Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben. Bugün sizlerle Standoff ikinin yeni gelecek update hakkında konuşacağız. Fragman varmış, onu izleyeceğiz. Başlayalım.
İstemem selamlarını, lüzum yok. Mimiklerimde garip bir donukluk var kıştan. Burası mezarımın sekizinci katı. Kaçıncı mezar, kaçıncı doğmaya kalkışmam. Kar kıştan cebimde biriktirdiğim değerli yanlışlar.
Evet, öncelikle hemen gidelim fragmanı izleyelim. Hop, ne izleyelim bakalım ne var. Durdurarak izleyeceğim bu arada. beşinci yıl eventi gelecek. Bakıyorum, görmediğimiz bir şey yok. Muhtemelen A W P'nin sesini değiştirecekler bence. Evet, yeni koleksiyon gelecek, yeni kasa gelecek çok büyük ihtimalle. Axlebolt yeni pa- yani para kazanmak için yaptıkları için bu oyunu ve hani tek amaçları para kazanmak olduğundan e, yeni skin, yeni kasa, yeni şey işte, yeni pass, pass yani hep bunlar, hep böyle yani. Bu A W P'nin sesi hep böyle miydi Standoff iki'de yoksa yenileyecekler mi acaba? O kadar uzun süredir oynamıyorum, dikkat etmiyorum ki. Ve arkadaşlar görüyorsunuz şurada agamızın şey var. Şurada da var. Ee, Shadow Daggers e, gelecek oyuna. Hayırlı olsun. Shadow Daggers ne bilmiyorsanız Shadow Daggers yazarak Google'dan bulabilirsiniz. C S G O'daki şu bıçak oluyor kendisi. Ee, şu bıçak Standoff ikiye gelecek. Gördüğünüz gibi şurada uçları gözüküyor. Yani bence bu bu yani. Görüyorsunuz böyle. Böyle. Bu arada ben daha önce hiçbir inceleme vesaire izlemedim. Bu videoyu da izlemedim aslında. Standoff iki payla- sayfasında paylaşmıştım yüz bin takipçili. Ama izlemeden paylaştım açıkçası. İndirdim, paylaştım direkt. Hatta otobüste gidiyordum, bir arkadaşımız söyledi, ondan paylaştım. Evet, yeni A W P five Year skin'i. Ee, bütün stickerların birleşimi var galiba. Şurada Fire var, Pro var, Internal Machine var. Yani X yirmi sekiz var. Şurada S O iki yazıyor. Görüyorsunuz S O iki, Fire, Standoff iki eski şeyler, stickerların hepsi var işte. Eternal Fire, şurada bilmem ne. Şuradaki şeydi. Şurada bir sticker. Yani hep stickerları. Şurada zombi var. İlk stickerlardan. Şurada arkada Entry Kill sticker var. Bütün stickerları bir skin'e yapıştırmışlar gibi. Ama işlemişler gibi. Grafiti gibi akıyor falan zaten görüyorsunuz. Onun dışında eldiven şey mi değil herhalde.
A P'nin sesi hep böyle miydi ya? Ve grafiti geliyor yüzde doksan beş ihtimalle, yüzde yüze yakın hatta. Ee, zaten grafiti temalı bir fragman, fark ettiyseniz skin olsun, şu an duvardaki şey olsun. Ee, grafiti komple, grafiti üzerine yapılmış bir fragman. Ee, oyuna grafiti gelebilir. Çok büyük ihtimalle gelecektir. Sayılı olur, C S G O'daki gibi olur. Paketten çıkar, kasadan çıkar, oyun sonu çıkar. Değerli olacağını pek zannetmiyorum. En başta pa-, tabii pahalı olabilir de sonra ucuzlar gittikçe. Çünkü grafiti sıktıkça biten bir şey. Ee, ondan dolayı çok bir para edeceğini zannetmiyorum açıkçası. İkincisi de e, sticker paketi gelebilir grafiti şeklinde. Hani mesela şu grafitiden yapılmış bir şeyden bunun sticker'ı gelebilir gibi gibi. five years pa-, pass kesin gelecek bence. beşinci yıl pass'i. Ee, onun dışında yeni bir kasa gelir diye düşünüyorum. yüz gold aldığımız kasalardan. Yani böyleydi fragman. Gelin oyuna geçelim. Evet, şimdi oyuna girdik. Öncelikle e, beni kimse ekleyemiyor gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle bütün arkadaşlar oyundan çıkartacağım. Aktif oynayan agalarımızı ekleyeceğim. E, üşenmezsem yaparım ya da birine yaptırırım. Arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz falan filan yani, bilmiyorum. Zaten oynamıyorum oyunu videoya girmek dışında. Hemen herkese açık bir T D M oynayalım. İyi ki doğdun standoff gidiyor. Bir T D M girelim. Ben de sizle bir beş on dakika sohbet edeyim. Sonra da videonun sonuna gelelim. Ee, Standoff iki hakkında da konuşayım birazcık. Yani oyun bence tamamen ve tamamen ve tamamen arkadaşlar ha- hayal kırıklığı diyebilirim yani. Bu arada oyunun sesini azıcık açayım ben de, size hiç oyun sesi gelmiyor. Ateş sesi, silah sesi falan. O da gelsin abi. Geliyor mu? Şimdi çok az da olsa geliyor. Yani Standoff iki hayal kırıklığı, asla potansiyeline ulaşamamış bir oyun bence. Yani grafiti getirmeye çalışıyorlar. Hala da grafiti vesaire getiriyorlar. Ya ben bunlarla yani arkadaşlar ben açık konuşayım. Ben kafaya takmayı bırakalı uzun süre oluyor. Onu bir söyleyeyim ben size. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Yani daha serverlarını fixleyemeyen bir şirket Axlebolt. İşi gücü para. Yani eskiden gerçekten inovatif şeyler yapıyorlardı. Yenilikler getiriyorlardı birçok. Ama şimdi tek işleri para söğüşlemek. Yani başka hiçbir amaçları yok bu oyunu yapmakta, bu oyunu geliştirmekte, update'lemekte. Hani mobil oyuncu kitlesini <laughs> hani hala daha çok hafife alıyorlar. Bak yıl iki bin yirmi iki. Hani mobil oyuncu kitlesi yıllardır bayağı yüksek. Zaten endüstri zirvesi mobil oyunlar. Bu arada ekran çarpılıyor benim nedense. Hani hala daha ç-, çok hafife alıyorlar. Hani saçmalık. Yani çok hafife almamanız gerekiyor arkadaşlar. Hani en çok para, en çok kullanıcı, en çok oyuncu hep burada geziyor. Hep mobil oyunlarda. Çünkü herkesin evinde oyun konsolu yok. Herkesin evinde gaming P C yok. Ama herkesin elinde dandik de olsa, iyi de olsa, kötü olsa da bir akıllı telefon var sonuçta. Ve Standoff ikinin mesela optimizasyonu da çok boktan. Bak bunu çoğu kişi es geçiyor. Standoff ikinin optimizasyonu cidden kötü.
Bunu neden anlamıyorlar? Buna neden bakmıyorlar? Hani kimse buna şey yapmıyor. Hani parmakla göstermiyor bu olayı. Hani ulan bu oyunun da optimizasyonu kötü ha demiyor kimse. Garipsiyorum bu konuyu çoğu zaman ben. Hani optimizasyon aslında en önemli şeylerden biri ve bu oyunda yok. Ve bu arada benim ekranım çarpılıyor. Sizin de çarpılıyor mu? Yani sizde şu anda videoda. Onun sebebini bilmiyorum. BlueStacks ile ilgili bir sıkıntı. Aylardır var. Artık yapacak bir şey yok yani. Yani mobil oyun endüstrisini çok hafife alıyorlar. Ya bu Hellstar Bozo da sen nereden çıktın? Kimsin amına? Hiçbir yerden geldi adam ya. Yat aşağı bakayım Bozo. Yani kontroller yine zor da bilgisayardan. Öncekine göre daha iyi. yüz yirmi, yüz, yüz altmış beş hertz monitörüm de var. Ondan bir tık daha rahat vurabiliyorum. Önceye göre kıyasla. Çünkü yüz yirmi beş F P S oynatıyor. Bir can bıraktı adam bizde ya. yirmi dörde altı oynuyoruz ha. Yani bu oyunda bir gelecek görmüyorum. Bunu da söylemek istedim size. Bu oyun zaten Prime'ını geçeli çok uzun süre oluyor. Bilmiyorum ya. Yani birazcık daha üstüne durulsaydı zamanında çok güzel yerlere gelebilirdi. E, bu arada şey çıkmış. Ne oyunun adı ya? Bilmem ne Ace. Yorumların yarısı abi onu incelesene diyordu. Origin Mission arkadaşlar oyun. Origin Mission'ın birebir aynısı yani. Origin Mission ismini değiştirip bilgi değişiklik yapıp çıkartmışlar sonunda. Ve kötü yani. Yani. Hala çarpılıyor ekran. Lan. Öyle ya. Hani grafiti sticker kurtarmayacak bu oyunu. Hani Türkiye komünitesi de öldü zaten biliyorsunuzdur. En yüksek aboneli YouTuber Kayra abim. Onu geçmek için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Falan filan. Ee, yat aşağı bozo kardeşim. Easy peasy. Öyle yani arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hani fragmanda fragmana baktık, neler geleceğini söyledim size aşağı yukarı. Ya ben kanıt manıt bulup Sherlock Turan'a falan ulaşıp yani kesin gelecek şeyleri de çıkartırım ortaya da. Gerek yok, uğraşmaya değmez. Belki canım sıkılırsa haftaya bir gün, iki hafta sonra falan çekerim. Kırgınım, üzgünüm. Hani kızgından çok artık, hani eskiden kızgındım. Kızgından çok kırgınım. Öyle yani, Rus agaları bir şeyler yazıyor. Öyle yani, üzgünüm, kırgınım bu oyuna. Çok büyük hayallerim vardı bu oyunla ilgili.
Hiçbiri gerçekleşmedi. Gerçekleşmeyecek. Hani diyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim ki agalar. Ya sonuçta şey olacak muhtemelen ya. Ben bu oyundaki bütün gold'umu, her şeyimi satıp çıkacağım yani bu oyundan. Ne zaman olur bilmiyorum ama muhtemelen en sonunda öyle olacak yani. Öyle. <laughs> Video bu kadardı. Pazar günü girer bu video. Cumartesi gece saat Türkiye'de bir şu anda. Öyle. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Benim dilimde hep başka bir türkü, üstümde yalnızın incecik kürkü. Yetinemedim, kazandığımız şeylere sevinemedim çünkü kaybettiğimiz şeylere kızdım. Kızdım sokaklarca.